Sevdim onu canımdan, o Muhammed Mustafa. Hayal gitmez yanımdan, o Muhammed Mustafa.
Sevdim onu canımdan, o Muhammed Mustafa. Hayal gitmez yanımdan, o Muhammed Mustafa.
Gönlü Hakka çeviren, batıl putu deviren, Allah Allah dediren, o Muhammed Mustafa. Gönlü Hakka çeviren, batıl putu deviren, Allah Allah dediren, o Muhammed Mustafa.
O Muhammed Mustafa.
Nasıl zikre erdiren, öksüz yetim güldüren, bütün cehli söndüren, o Muhammed Mustafa.
Nasıl zikre erdiren, öksüz yetim güldüren, bütün cehli söndüren, o Muhammed Mustafa.
Gönlü Hakka çeviren, batıl putu deviren, Allah Allah dediren, o Muhammed Mustafa. Gönlü Hakka çeviren, batıl putu deviren, Allah Allah dediren, o Muhammed Mustafa, o Muhammed Mustafa. Güler yüzle söyleyen, saile la demeyen, İpek libas giymeyen, o Muhammed Mustafa.
Güler yüzle söyleyen, sahile la demeyen, İpek libas giyeyen o Muhammed Mustafa.
Gönlü hakka çeviren, batıl putu deviren, Allah Allah dediren, o Muhammed Mustafa. Gönlü hakka çeviren, batıl putu deviren, Allah Allah dediren, o Muhammed Mustafa, o Muhammed Mustafa. Hasan sevki yolunu, Hakk'ın halis kulunu, uzat ona kolunu, o Muhammed Mustafa.
Hasan sevki yolunu, Hakk'ın halis kulunu, uzat ona kolunu, o Muhammed Mustafa.
Gönlü hakka çeviren, batıl putu deviren, Allah Allah dediren, o Muhammed Mustafa. Gönlü hakka çeviren, batıl putu deviren, Allah Allah dediren, o Muhammed Mustafa.
Evet, ilahi grubumuza teşekkür ediyoruz. Şimdi sırada İstanbul Şazeli Derneği temsilcisi Sayın Şaban Karaköse hocamızı mikrofona davet ediyorum. Buyurun değerli hocam. Bunu atlıyoruz arada, kusura bakmayın. Hocam ikisi de müsait, hangisi size uygunsa.
Evet, Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Biz de Osmanlı'nın payitahtı olan İstanbul'dan sizlere selam getirmiş olduk.
İstanbul'dan bir minibüs dolusu insanla sizlerin yanında bulunmak, bu meclisin ruhaniyetinden istifade etmek, alimlerimizle, meşayih-i kiram ile, mürşitlerimizle buluşmak, aynı ortamı, aynı havayı solumak üzere mesafenin uzunluğuna bakmadan geldik. Cenab-ı Hak sizlerle buluşturdu. Hamdü senalar olsun. Evvelen Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin zahiri ve batını ilminin varisleri olan alimlerimize, mürşitlerimize hürmet ve muhabbetlerimi arz ediyorum. Belki bu konuşmamızı Şazeli Derneği'nin bütün temsilcilikleri adına yapıyor olarak farz edelim. Çünkü aramızda Malatya'dan gelen hocalarımız var, Bursa'dan gelen kardeşlerimiz var. Onlar da bir kalabalık grup olarak geldiler. Temsilciliklerden, Anadolu'nun değişik yerlerinden gelen kardeşlerimiz, büyüklerimiz de var. Biz onların sözcülüğünü üstlenmiş olalım. Onların muhabbet ve hürmetlerini ulemamıza, mürşitlerimize arz edelim. Onların muhabbet ve hürmetlerini Peygamber Efendimizin ümmetinden olmak bahtiyarlığına beraber eriştiğimiz siz kardeşlerimize de arz edelim, sunalım inşallah. Mevla Teala bizleri böyle meclislerden, böyle dostlarından ayırmasın. Ömrümüzün sonuna kadar razı olduğu meclislerde muhabbet kokan, Allah aşkı, Resulullah aşkının bahsedildiği, dostlarının anıldığı, sevdiklerinin anıldığı meclislerde çoluğumuzla, çocuğumuzla, ailemizle buluşmayı nasip eylesin, müyesser eylesin. Cenab-ı Hak sizlerin nesline de Resulullah muhabbetini versin. Onlar da inşallah bu meclislere gelenlerden olsun. Cenab-ı Hak onların duasını sizlere ulaştırsın. Kardeşlerim, üsve-i hasene kelimesini, ifadesini çokça duymuşsunuzdur. Kur'an-ı Kerim'de Ahzab suresinin yirmi birinci ayet-i kerimesinde Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı umanlar için, Allah'ı çokça zikredenler için Allah'ın Resulü'nde en güzel örnekler vardır buyuruyor Cenab-ı Hak. En güzel örnek olmak vasfını Cenab-ı Hak bir nevi şartlara bağlamış. Allah'ı çokça zikredenlerden olmak, Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı umanlardan olmak.
Bu kardeşinizin kanaati o ki bu özellikleri, bu şartları, bu üç şartı hele hele Allah'ı çokça zikredenlerden olmak şartını en fazla üzerinde bulunduran ve temsil eden sufiler olsa gerek. Evliyaullah olsa gerek. Dolayısıyla hakikaten örneklere de baktığımızda Efendimizin sünnetini uymada, edebe riayet etmede, onun yoluna bağlanmada, onun aşkını temsil etmede, onun muhabbetini ifade etmede ümmet içerisinde velilerin, sufilerin, meşayih-i kiramın en önde olduğunu görüyoruz. Şu Anadolu topraklarında Yunus Emre Kuddise Sırruh olmasaydı, Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi olmasaydı, Mevlid'in yazarı Süleyman Çelebi olmasaydı, biz bu Allah aşkını Celle Celaluhu, Resulullah aşkını nasıl hissederdik? Bu Allah'a sevgi, Resulullah'a sevgi satırlardan sadırlara nasıl geçebilirdi? Eğer ona samimiyetle aşık olanlar olmasaydı, buradaki Evliyaullah olmasaydı, alimlerimiz olmasa, bunları gönüllerinden gönüllerimize aktarmasalar, aşılamasalar, bunlarla ilgili nutk-u şerifler, şiirler ortaya koymasalardı, biz bunu nasıl hissedebilirdik? Din esasen duygu demektir derler. Ben bir eğitimciyim. Din salt bilgi ifade etmez. Salt hukuk ve fıkıh da değildir. Din esasen muhabbettir, bağlanmaktır. Allah'a, Resulüne, dostlarına, sevdiklerine gönülden tam teslim olmaktır. Cenab-ı Hak bunun sözcülüğünü hususen sufilere, Evliyaullah'a tevdi etmiştir. Eğer onlar olmasaydı, onların tekkeleri olmasaydı, dergahlar olmasaydı, medreseleri olmasaydı, sohbet halkaları olmasaydı biz bu İslam dinini kuru bir şekilde, ruhsuz bir şekilde belki yaşamak durumuna düşecektik. Cenab-ı Hak onları başımızdan eksik etmesin. Tekkeleri, meşayih kiramı bu topraklarda ve İslam topraklarında ilelebet daim eylesin, kaim eylesin. Böyle bir tehlike de esasen var. Şimdi Libya'ya bakıldığında, Tunus'a bakıldığında, Suriye'ye bakıldığında, Irak'a bakıldığında, Arabistan'a bakıldığında ruhsuz, kuru, soğuk bir İslam anlayışı. Resulullah aşkı nedir denildiğinde anlatamayan, Allah aşkı nedir denildiğinde anlatamayan, anlayamayan bir nesil, bir, bir topluluk var.
Tabi büyüklerimiz sohbetleriyle bu konuyu paylaştılar. Kutlu doğum haftası ve burada paylaşılan duygular, düşüncelerin bütün yıla yayılması lazım. Bunu tabi dil ile söylüyoruz. Efendimiz'i anmak bir güne has değildir. Bütün yıla yayılması lazım ve bu konuda bizim imdadımıza yetişecek bir, yetişecek bir çalışmayı ben bu ortamda gördüm elhamdülillah. Benim de konuşmamı kolaylaştırdı. Yani bir ev ödevi gibi bu meclisteki Resulullah Efendimizle ilgili sallallahu aleyhi ve sellem bahsedilen hususiyetleri yıla yayabilecek bir eseri ben bu ortamda gördüm. Güzellerin en güzeli Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Şemail-i Şerifi adlı kitap benim de elime geçti. Ve öğrendim ki buraya katılan bütün kardeşlerimize hediye de edilecekmiş. Cenab-ı Hak bunun finansını sağlayan, üsleyen büyüklerimizden, kardeşlerimizden razı olsun. Bu kitabın müellifi, tabii benim işimi kolaylaştırdı diyorum, İmam Tirmizi rahmetullah aleyh, Efendimizin hususiyetlerini elli dört başlık altında toplamış, yaklaşık dört yüz tane hadis kaydetmiş. Yaratılış özelliklerinden giyim, kuş, kuşam, yürüme, oturma, kalkma, konuşma, yeme, içme, kullandığı eşyalara varıncaya kadar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl yaşamıştı? Muhaddis alim Tirmizi rahmetullahi aleyh bunu kaydetmiş. Şeyhimiz Hafız Ahmet hocamız da Cenab-ı Hak ecrini artırsın, eserinden nasipdar olmayı müyesser eylesin bizlere. Bu kitabı bizim Türkçemize de kazandırmış. Bunlar inşallah evlerde, kütüphanede kalmaz. Belki bir aile meclisinde hadi şuradan bir bahis okuyalım diye inşallah konuşulur, görüşülür, paylaşılır. İmam Tirmizi'nin meşhur eseri Sünen'dir, Camiü Sahih. O şöyle diyordu, bu eserim diyordu, kimin evinde bulunursa orada konuşan bir peygamber vardır. Aynı alimin İmam Tirmizi'nin şimdi elimize bir başka eseri daha gelmiş oldu. Yine konuşan bir peygamber varmışçasına evlerimizi inşallah şereflendirecek. Kardeşlerim, artık şu sözleri çok sık duymaya başladık.
Peygamberimiz de bizim gibi bir beşerdi. Peygamberimiz de bizim gibi bir insandı diye başlayan sözler artık tehlike arz etmeye başladı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi sıradanlaştırmaya dönüştü iş. Onun hususiyetleri, onun muhabbetini, hayatımıza tesirini zayıflatmaya başladı. Peygamberimiz de bizim gibi bir beşerdi diye başlayan cümleler, sözler, İnşallah bu eser ve benzeri eserler Efendimizin kalbimizdeki yerini, tesirini daha da artıracaktır. Ben tekrar e, şeyhimize, buradaki meşayi kirama, ulemaya şükranlarımı, minnettarlığımı arz ediyorum. Cenab-ı Hak tekrar bizleri böylesi meclislerde buluşturmasını dua ile niyaz ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Peki, selamun aleyküm.
Evet. İstanbul Şazeli Derneği temsilcisi Sayın Hocamız Şaban Karaköse'ye yaptığı konuşmadan dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi sırada